Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Alev Alev dizisinin setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri her zaman olduğu gibi bir araya topladık. Dizinin onuncu bölümü herkes tarafından çok merak ediliyor. Sizler bölümü merak ederken ben de kamera arkası görüntüleri sizler için kanalımda yayınlıyorum. Alev Alev dizisi ilk bölümüyle büyük bir izleyici kütlesi elde etti ve şu ana kadar da büyük bir ilgiyle izleniyor. Perşembe akşamlarının en çok sevilen dizilerinden olan Alev Alev dizisi çekimlerini tüm hızıyla devam ettiriyor ve kamera arkası muhteşem görüntüler geliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.